Şeytanlar zincire vurulmuşken, şeytanlar e, Ramazan'ın dışında e, caddelerde, sokaklarda, dükkanlarda, evimizin içerisinde, damarlarımızda cirit atarken bir bahanesi vardı. İşte hocam şeytan nefsimize uyduk filan. Allah Azze ve Celle ne diyor ayette? Ya eyyuhel insan, ma garrake bi rabbikel kerim. Ey insan, ey insan, kerim olan Rabbine karşı seni ne aldattı? Kerim olan Rabbine karşı seni ne aldattı? Sana kerim olan ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Rabbimiz bize karşı kerim mi? Şu güzelliği, şu sağlığı, sıhhati, şu mükemmelliği veren, istediğin her türlü nimeti önüne koyan, her türlü sıkıntılarını gideren Allah Azze ve Celle'ye karşı seni ne aldattı? Ramazan'da buna sunacağın bir bahanen de yok. Şeytanlar da zincire vuruldu. Allah Azze ve Celle bunu bize hatırlatır. Kerim olan Rabbinize karşı sizi ne aldattı da benim Kur'an'ımı, kelamımı indirdiğim Ramazan ayında cennet kapıları sonuna kadar açıkken, cehennem kapıları kilitliyken, şeytanlar zincire vurulmuşken sizi Rabbinize karşı ne aldattı da üzerinize senelerce Ramazanlar geçti, kendini affettiremedin diye Allah Azze ve Celle bizi bunu hatırlatabilir. Bu hususta da nasihatımızı almış olalım.
بأنك منطقي وبيان.